İlseven Akademi, uzman eğitmenlerinin düzenlemiş olduğu bin bir eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen bin bir eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Merhabalar. Lütfen bir bardak suyunuzu için. Öyle gelin. <laughs> Hatta <laughs> kalkanları görüyorum, o zaman bekliyorum bir dakika. Evet, bolca suyumuzu içelim. Sarkaçta biliyorsunuz arkadaşlar, vücudun alkali olması çok önemli. E, asidik olduğunda maalesef e, doğru bilgileri alamayabiliyoruz. Sarkacımız bizim için çalışmayabiliyor. O yüzden e, sularımızı içelim, vücudumuz alkali olsun. Ben de nefesimi düzenleyemiyorum herhalde. Bu arada nefes koçu arkadaşım varsa yazsın bana ya. <laughs> Aranızda nefesle ilgilenen. Benim nefesle ilgili sıkıntım. <laughs> Başlıyorum o zaman bildiklerimizi paylaşmaya. Arkadaşlar, sarkaç nedir? Pandül diğer adıyla. Sarkaç insanın yazıcısıdır. Yani bilinçaltı bilgilerin bilinç üstüne çıkmasına yardımcı olan, aynı zamanda da kainatta titreşen her şeyi algılamaya yönelik olan dedektörün adına e, sarkaç ya da pandül diyoruz. Yalnız başına kesinlikle bir işlevi yoktur. Hiçbir şey ifade etmez. Kişinin titreşimine ihtiyacı vardır, sizin enerjinize ihtiyacı vardır mutlaka. Ee, birinci görevi kendi bilinçaltımızda tanımlayıp bilinç üstüne çıkaramadıklarımızı çıkarmaya yarıyor. Yani buna akaşık kayıt, kayıtlar diyebiliriz. Akaşık ne demek? Evrende meydana gelen hiçbir olay kay- kaybolmaz. İz bırakır ve izler kayıt olur evrende. Kainattaki bütün var olan titreşimleri algılamaya yarayan bir cihaz olarak da görev yapıyor aslında. Bedeniniz asidik ise, yani çok çay, kahve, kola tükettiyseniz, bol bol su içmediyseniz, al, alkali değilse vücudunuz, sarkacı e, harekete geçirmekte zorlanabilirsiniz. E, doğru cevap vermeyebilir.
Sarkacı harekete geçirense sorudur. Ee, şöyle aslında yoruma, soru derken yoruma dayalı sorular sorarsanız cevap alamazsınız arkadaşlar. Doğru cevap alamazsınız. Yani benim e, sarkaç eğitiminde başlarda en zor, e, zor <laughs> demeyeyim, iptal ederek hani böyle kafamın karıştığı konuydu. Yani bazı şeylerde işte hani sarkacı elimize aldığımızda çalışacağını düşünüyoruz. Aa, sorduk işte eğitimi aldık, sorduk cevap verecek. <laughs> Yokmuş öyle bir şey. Ya öyle bir şey yokmuş. <laughs> Ve doğru soru sormak da çok önemli. Sarkaçta önemliymiş. Hani ben bunu e, kafamın karıştığı bir noktaydı bu. Hani e, şey yapıyordu işte sarkaç cevap veriyor e, gibi bakınca insanlar işte şunu da sorsana, bunu da sorsana. Hayır arkadaşlar öyle bir şey yok. Özellikle yoruma dayalı sorularda ya da e, bütüne katkı olmayan başkasının e, alanına girdiğiniz konularda cevap alamazsınız sarkaçtan. E, ve sarkaçla bütünleşmeniz de çok önemli. Sarkaç e, zaten evet belki günümüzde şu anda hani moda olan bir e, eğitim gibi gözüküyor ama öyle değil, sekiz bin yıllık bir ilim bu. Hani eskilerde de çok kullanılırmış. Ee, daha önce, yıllar öncesinde radyestezi denilen bir alandan geliyor aslında. Radyestezi nedir? Daha önce rabdomansi de denilen maddesel radyasyonlardır. Yani e, eskiden maddelerden, e, özellikle madenlerden yayılan titreşimleri çubuk vasıtasıyla tespit eder, ederlermiş. Ve e, onu bulmak, suların, madenlerin yerini bulmak da e, onların çatal çubuk dediği yöntem e, çok kullanılırmış. Radyestezinin yani çatal çubukla yapılan keşfin çok eski bir geçmişi var. Çinliler, Mısırlılar çok kullanılırmış. Hatta Çin İmparatoru Yu'nun mezar taşında bile böyle bir resim varmış. Kendisi bu yöntemle e, su ve madenler bulabilirmiş. Yani sarkaç da bizim frekansımızla, enerjimizle sorularımıza cevap veriyor. Sarkaç, taş, pirinç, ahşap birçok çeşidini kullanabilirsiniz hocalarım. Kristal, kuvars, ametist, jasper, sitrin gibi e, doğal taş kullanabilirsiniz. Bu taşlarla ilgili kısa kısa özetler anlatacağım. Belki kullanmak isteyenler olur. Ben e, taş kullanmıyorum. Ben pirinç kullanıyorum. Çünkü e, pirinçle arındırmaya gerek duymuyorsunuz. E, birçok seansta yapabiliyorsunuz. Benim de öyle bir vaktim yok yani işte bir seans yapayım, arındırayım, tuza koyayım, <laughs> aya koyayım, güneşe koyayım. Vallahi yapamıyorum ben. Yapabilenler taş kullanabilir.
Kendinize de kullanabilirsiniz. Mesela kendinize uygun olan taşı alırsınız. Bunu sadece taşı kendinize kullanırsınız. Pirinci de e, seanslarınızda kullanırsınız. O da olabilir.
Almış olduğunuz bu eğitimin E-Devletinizde resmi olarak görünen ve uluslararası üniversite onaylı sertifikalarını almak ister misiniz? Bu eğitimlerin üst seviye kurlarını da yine kurumumuzdan alarak resmi belgeye sahip birer kişisel gelişim uzmanı olabilirsiniz.
Ahşap sarkaç kullanmak isterseniz eğer e, topaç formunda olur. Daha az hareket eder. Bu sizi zorlar. Ahşap sarkaç zaten şu dönemde bulmak çok zor. Bulursanız da kullanmanızı ben tavsiye etmiyorum. E, genelde on iki gram ağırlığında oluyor. Ee, uzunluğunu, zincirini bence kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Yani bu uzunlukta ama ben mesela böyle kullanmıyorum, kullanamıyorum da. Daha fazla salınım gösteriyor. Hani e, kendinize göre bir ölçüde ayarlarsanız çok daha iyi olur uzunluğu. Yani bu on santim, on iki santim civarında oluyor. Ee, taş, taş kullanmak istediğinizde demin onu demiştim sarkaçlarla ilgili arkadaşlar. Kaya tuzunun içinde bir gün bekletebilirsiniz eğer e, seans yaptıysanız ya da toprağa gömerek. E, toprağa gömerek derken <laughs> benim e, bir hocamın anısı vardı arkadaşlar. Seans yaptınız. E, bunu gidip de e, odanızdaki herhangi benim de arkamda çiçeklerim de var. Çiçeğin dibine gömmeyin. Yani toprağa gömülecek bu sarkaç, ben sarkacı arındıracağım diye çiçeğinize gömmeyin. E, sonra çiçeğiniz kurur. E, bunu deneyimleyen bir hocam e, anlatmıştı. Özellikle aklımda kaldı. Çiçekler, çiçeklerinizi de kurutmayın. Ne gerek var? Çiçeğe gömmeyin. Kendinize başka bir toprak kabı edinebilirsiniz. Yani gün ışığında da bırakabilirsiniz, ay ışığında da bir gün bırakabilirsiniz. Bu şekilde temizleyebilirsiniz. Ee, şey yapmayın arkadaşlar. Yani e, ben mesela sarkacımı başkalarının eline vermem. Peki hani böyle bakmak isteyene şöyle dokunur, tamam bir, bir iki saniye ama uzun süre elinde tutmasına izin vermem. Çünkü bu benimle uyumlu, benim frekansımda bunun karışmasını ve tekrardan niyet etmeyi, uyumlamaya gerek duymamak için başkalarının eline o yüzden vermiyorum. Size özeldir. Ee, sizinle uyumlanması çok önemlidir. Hatta e, yeni aldıysanız bir süre e, boynunuzda taşıyabilirsiniz, çantanızda taşıyabilirsiniz. E, özellikle yastığınızın altında geceleri bırakabilirsiniz. yirmi bir gün bırakırsanız çok daha iyi olur sizin frekansınızda.
Peki sarkacımızı aldık. Nasıl çalışacak? <laughs> Değil mi? Yani hemen bunu aldık. Hadi eğitimi de aldık, çalışsın. Niyet etmek lazım arkadaşlar. Ben niyet enerjisine çok inanıyorum. Ya özellikle Esra Şifa Akademi sayfam. E, niyetle ilgili çok çalışmalar yaparım. Niyet enerjisi çok güçlü bir enerjidir. Sarkacı aldınız. Elinizde şu şekilde. Kalp hizanızda. Sen benim sarkacımsın. Şu andan itibaren benimle bir bütün olarak bana hizmet etmen için seni kodluyorum diyebilirsiniz. Yani dediğim gibi bir, e, cümleler değişebilir, sözcükler değişebilir. E, üç ihlas bir Fatiha okursunuz, sen benim sarkacım dersiniz, olur biter, sizinle uyumlanır. Sarkaçta e, demin bir e, arkadaşımız şey demişti ya, hani ben eğitim aldım ama bir şey anlamadım. Çok anlayacak bir şey yok arkadaşlar ya. Gerçekten e, ben <laughs> en kolay yönünü söylüyorum size. Şimdi ben size taşları anlatacağım, çakraları anlatacağım, ilişki analizi nasıl yapılır anlatacağım. Anlatırım. Bunu P D F'lerden, videolardan ulaşabileceğiniz birçok yer var. Ben de size atarım bunun P D F'lerini. Ama mesele sizinle uyumlanması, sizin e, enerjinize güvenmeniz. Yani ben mesela çok gerginsem o gün seans yapamam. Hasta gibiysem, kırgınsam yapamam, yapmam, yapmayın siz de. Denemeyin. Önce tabii ki e, şeye çalışabilirsiniz. Kendi enerjinizi, e, üzerimdeki negatif enerjinin boşalmasına niyet ediyorum diye çalışabilirsiniz. Önce enerjinizi temizleyin, modunuzu yükseltmeye, frekansınızı yükseltmeye çalışın. Sarkaçla çok anlaşılacak bir şey yok arkadaşlar, inanın bana. Dediğim gibi ben e, size bütün bilgileri atabilirim. P D F'lerden hatta e, sertifikalandırmak isterseniz bunun e, birçok eğitim size açılacak. Bir link göndereceğim ben size. Ayrıca e, dediğim gibi eğitim danışmanlığı da yaptığım için ben size bir link göndereceğim sertifikalandırmak isterseniz grubuma <laughs> özel kişilere, hatta e, seans ücretine çok cüzi bir rakama beş yüz lira gibi bir rakama sertifikalandırabileceksiniz. Sertifikalandırırsınız. Ben size bütün P D F'leri atarım, videolara ulaşırsınız. Her şeye, bütün bilgilere ulaşırsınız. Ama siz enerjinize güvenmiyorsanız, sarkaçla niyet edip de bütün olamıyorsanız çalışmıyor arkadaş sistem. Olmuyor yani. O yüzden sarkaçla çok anlaşılacak bir şey yok, emin olun.
Ya da alırsınız kalp hizanızda, avucunuzun içinde bugünden itibaren sahip olduğum sarkacımın ruhsal, zihinsel ve bedensel enerjime katkı olmasını seçiyorum. Katkı olmasına niyet ediyorum. Ne zaman çalışacaksam, burası çok önemli arkadaşlar. Ne zaman çalışacaksam seninle, o konuyla ilgili bütün ön yargılarımı serbest bırakarak çalışmaya niyet ediyorum. Yani e, bir konuyla ilgili ön yargınız varsa, şimdi biz psikolojide okuyoruz, işte bu alanlarda var. E, nedir bu? Size Müslümanı gelir, ateisti gelir, e, yani ilişkilere farklı bakış açıları olanlar gelir. Asla yargılamak gibi e, bir şeyimiz mümkün değil. Bunu biliyorsunuz. Aslında bunu hayatımızda uygulamalıyız. Yani yargı asla olmamalı. Bütün e, eğitimlerde de bu vardır aslında öz, özünde. Yargı yok. Hani karşınızda kardeşiniz geldi ya da çok yakın bir arkadaşınız geldi. Çalışacağınız niyetle ilgili, onunla ilgili bir yargınız varsa ya da bir bakış açınız varsa sarkacı siz yönlendirirsiniz. Orada bir yanlış cevap alabilirsiniz. O yüzden ön yargı kesinlikle olmaması için tekrar söylüyorum. Bugünden itibaren sahip olduğum sarkacımın ruhsal, zihinsel ve bedensel enerjime katkı olmasını seçiyorum. Katkı olmasına niyet ediyorum. Ne zaman çalışacaksam o konuyla ilgili bütün ön yargılarımı serbest bırakarak çalışmaya niyet ediyorum diyebilirsiniz. Ya da kalp hizanızda yaklaşık üç dakika kadar tutarak yüksek benliğim ve rehberlerim, sizi davet ediyorum. Lütfen elimde tuttuğum sarkacımı bana uyumlayın ve ben her soru sormak istediğimde sorularıma bu sarkaç aracılığı ile almak istediğim yerden, bakın burası çok önemli, almak istediğim yerden doğru cevabı alabilmem için bana destek olun da diyebilirsiniz. Bunların hepsi sarkacınızı uyumlayabilmeniz için niyetler arkadaşlar.
Sınavsız, uzaktan eğitimle yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu on dört ve yirmi dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak yüzde yüz burslu, tamamen ücretsiz dört yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzman eğitmen nokta com web adresimizden edinebilirsiniz.
Mesela herhangi bir okul seçeceğim.
Bu okul benim için hayırlı mı? Sarkaç hareket etmiyorsa cevap yoktur. Sarkacınızı e, tuttuğunuzda, şöyle sarkacımı görebiliyor musunuz? Şimdi benim sarkacım bana uyumlu olduğu için ben evetini hayırını biliyorum. Ama e, artık uyumladıktan sonra sarkacım bana evetimi gösterir misin? <laughs> Ben dediğim anda gidiyor zaten. Bana o kadar uyumlu ki. Size doğru geliyor farkındaysanız. Benim evetim size doğru. <laughs> Nadire Hanım sizinki de çok güzel çalışıyor galiba. <laughs> Süpersiniz. Hayır dediğimde de e, sola doğru gidiyor. Sarkacınızı bu şekilde e, evetinizi hayırınızı belirleyebilirsiniz. E, saat yönünde dönüyorsa pozitife, e, doldurmaya, saat yönünün tersinde de genelde böyledir. Boşaltmaya e, döner sarkaç. Sabit durması enerjinizin kesik olduğu veya cevap olmadığını gösterir. Yani o anda enerjiniz uyumlu değildir, cevap vermez, sabit durur. Titriyorsa enerjinizin gidip geldiğine, net olmadığını gösterir. Yüksek dönüyorsa bazen enerjiniz çok yüksekse yüksek volümde döner. Biz e, ne çok hızlı ne de çok yavaş dönmesini istemeyiz aslında. E, hatta bazen e, çok saçma sapan hareketlerde dönebilir. E, orada bırakın seansı. Benim tavsiyem e, sarkaç bir sordunuz, iki sordunuz, e, saçma sapan hareketlerde dönmeye başlıyor. Bırakın orada seansınızı. Sonra tekrar devam edersiniz. Kimisinin e, eveti ileri geridir, kimisininki e, başka bir yöne olabilir. Sevgili sarkacım lütfen bana evet yönümü göster. E, evet yönümü gö- gösterdikten sonra lütfen bana hayır yönümü göster diyerek evetinizi hayırınızı belirleyebilirsiniz. Dediğim gibi hastayken, sinirliyken, yorgunken kullanmanızı önermiyorum ve çok e, gök gürültüsü olduğu zaman kullanmanızı önermiyorum ben. Sarkaçla neler yapabilirsiniz? Hayaliniz ne kadar genişse <laughs> o kadar her şey yapabilirsiniz.
Elim, elimde unutuyorum, elim terledi. Arkadaşlar sarkaca seni soru cevap olarak kodluyorum. Bana soracağım sorulara bütünün hayrına evet hayır cevabı ver diyebilirsiniz. Bu da çok önemli. Bütünün hayrına, sizin e, danışanınızın hayrına olduğu gibi bütünün hayrına. Her şey için sorabilirsiniz. E, demin dediğim gibi hayal gücünüz kadar da geniş aslında. Gıda için sorabilirsiniz, e, alacağınız aletler için sorabilirsiniz. E, mesela bir telefon alacaksınız, arada kaldınız. <laughs> iPhone mu Samsung mu örnek veriyorum. Hangisini alayım, hangisi bana uygun sorabilirsiniz. E, yiyeceğiniz yiyeceklerde e, belki yani o gün mesela bağırsak problemi yaşıyorsunuz. E, neden oldu ya, neden oldu? Hani ne oldu, ben bugün ne yedim, ne dokundu? Örnek veriyorum, o gün de armut yediniz. Armut bana yararlı mı diye sorabilirsiniz. Tabii ki hani meyve yararlı da herkese her meyve, herkese her yiyecek yaramaz yani. Burası da bir kesin. Sorabilirsiniz. Kilo almamı etki, kilo almamı sağlar mı gibi sorabilirsiniz. Bu tarz analizler yaparken arkadaşlar avucunuzda olursa çok daha iyi olur. Yani e, bir ilaç, bir e, yiyecek gibi e, durumlarda e, daha faydalı oluyor. Örnek veriyorum, bir ilacı e, elinize aldınız. Kendi e, yani örnek veriyorum şu an e, e, ilacı alta koyarsanız daha iyi olur. E, şu an sarkacımın altında bulunan işte ilaç neyse A ilacı benim e, için şu hastalığım için şifa mıdır? Katkı mıdır? Eğer dönüyorsa e, pozitife yüzde kaç faydalıdır? E, bu çizelgelerde örnekleri var, bulabilirsiniz. E, dediğim gibi ben de paylaşabilirim. O çarkları her şeye göre hazırlayabilirsiniz. İşte yüzde on, yüzde yirmi, yüzde elli gibi hazırlayıp sarkaç zaten örnek veriyorum yüzde elliye gidiyorsa yüzde elli civarında e, çarkın üzerinde tutarsanız onu da gösterir. Ben artık tutmuyorum onları çünkü e, pozitif yönümün saat yönü olduğunu bildiğim için o tarafa gideceği e, çarktaki rakamları kendim tahmin edebiliyorum. Örnek veriyorum, sağ tarafa e, çok yöneldiği zaman aynı saat gibi düşün. Hani saati de normalde sayıları yoktur. Birer çizgi vardır ama siz onun dört olduğunu bilirsiniz. Onun gibi düşünün. Çok fazla takılmayın. Çarktır, işte sayılardır. Çok fazla takılmayın arkadaşlar. Enerjin, enerjinize güvenin, alacağınız cevaba güvenin. Hiç sorun yok o yüzden.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.